Furkan yetiş. Sü, işte. Ama ne güzel açtık lan. Furkan her seri. Koş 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 koş. Bekle. Kale yapalım. Furkan her seri, Furkan her seri. Hayır hayır hayır. Bir bir. Çabuk git. Hadi oğlum termikten öldün. Furkan gel buraya.
Bir de sen de bir, iki, penaltı çekin.
Penaltı çekiyor. Burası. Git gel her seri. Bekle. Biraz saat çıkması gerekiyor. Yine bir anda çıkacak ha. Ona göre dikkatli ol. Ortadaki bir hayal bir geri olay düzen saniyelidir. On saniye daha yaparsan top bize başlayacak. On, dokuz, geri.
Çok.
Mesela.
Dur.
Bir
Dur diyoruz Allah.
Mahsuzun öldürdü. Furkan. Furkan hadi çekme. Ne sakın? Hepsi başlama sokakta.
Tamam dur başlat.
Ne kural var? Zuf.
Başlattıracağım. Ver o zaman.
Başladı.
Ver.
Aynen başlattım.
O zaman ver. Sikerim seni. Dur araba da geliyor.
Arabaya nak çekerim ha. Çekiyor mu bu?
Salak abi.
He. Yolda araba gelirken. Zaten.
Başlıyor.
Haydi haydi.
Bekle.
Devam et.
Sana durdur dediğimde buraya bas, tamam mı?
Bunu bu çekin. Kerem vur bu. Furkan bırak. Şut geçsin diye ben buradayım. Hadi Furkan. Furkan hadi hadi. Geçin şu Hasan. Arabaya sen çabuk gidin lan.
Onu pazara yolladı.
İki bir.
Orada.